Arkadaşlar merhaba. Bugün İstanbul Maltepe'de karavanlarla alakalı bir park yeri var. Burayı gezmeye geldik. Şimdi burada birçok karavan var ve burada aktif olarak yaşıyorlar. Bu koronavirüsü muhabbetiyle alakalı da yine burada kendilerini izole etmiş insanlar mevcut. Gördüğünüz gibi birçok karavan mevcut. Şöyle size göstereyim. Çekme karavanlar 750 kilo altı, 750 kilo üstü ve motokaravanlar var. Size önce biraz şöyle etrafı bir göstereyim. Bir tane eski Peugeot'dan yapılmış. Şöyle etrafı önce beraberce bir gezelim. Hızlıca. Bir tane küçük çekme karavan. Bir de bir tane motokaravan. Iveco'dan yapılma. Şurada bir tane çok güzel, bu neymiş? Kravler yazıyor. Şöyle bakalım. Ya bu karavan hayatı da çok güzel ya. Tam bir macera. Çeşit çeşit karavan var, görüyorsunuz. Burada abi çatıyla uğraşıyor. Bakım yapıyor. Güneş paneliyle alakalı galiba. Şöyle devam edelim bakalım. Şöyle bakalım. Karavan da büyük bir karavan. Bu da bayağı büyük. Pikkini. Şöyle gezelim bakalım neler varmış.
Arkadaşlar buralarda hep böyle çekme karavan var. Buraya da aylık ne kadardı? Yanılmıyorsam 340 lira, 350 lira gibi bir aylık bir abone ücreti veriyorlar. Hem güvende, İspark bünyesinde, hem de yeri düzgün. Burada elektrik su var mı bilmiyorum. Ama müsaitlerse sorarız. Önce şöyle bir gezelim bakalım karavanlara. Görüyorsunuz hep. Bu da çok güzelmiş. Eski biraz ama. Bir tane de burada var. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Burada bir tane minnoş var. Gel bakalım. Evet. Farklı farklı karavanlar var arkadaşlar. Farklı farklı karavanlar var. Bu da en küçüğü. Oo, burada bayağı büyük karavanlar var arkadaşlar. Çok güzel. Ortiz karavan. Burada çeşit çeşit. Maşallah. Ya bunlar da yaşam harika olur ya. Çok zevkli olur. Bakalım. Burada bir tane motokaravan var. Burada da bir tane, bu neymiş? Erba karavan. Bunlar 750 kilo üstü galiba çünkü büyük. Şöyle gezelim. Aralardan devam edelim. Bakalım neler var neler. Bu da çok güzel. Ya bunda yağmurda, çamurda bunun içinde oturacaksın. Yağmuru dinlemen bile yeter ya. Gördüğünüz gibi baksana. Bu iki kişilik, üç kişilik bir aileye yeter. Şöyle bir tane büyük yarım otobüsü yapmışlar. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir karavan var. Çekme karavan. Şimdi bu karavanın şöyle dıştan şöyle biraz gezelim. Bakalım. Bu Tuncay abimizle tanıştık. Onun karavanı. Kendisiyle biraz sohbet edeceğiz. Ve akabinde karavanla ilgili yorumlarını alacağız. Çok güzel işlemeler var. Burada bir tane kediciğimiz var. Şöyle bakalım. Karavanımız bu şekilde. Şöyle bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi içine gireceğiz. Evet arkadaşlar, Tuncay abimizin karavanı. Böyle gördüğünüz gibi burada bir masa. Oturma grubu burada. Burada bir tane küçük buzdolabımız var. Ocak. Lavabo. Burada da iki kişilik yatağımız var. Burada bir cam havalandırması, üstte ışıklandırmalar mevcut. Burada bir tane. Bu tuvaleti bu şekilde değil mi abi? Bunun banyo tuvalet ayrı değil.
Kaset tuvalet.
Ha, kaset tuvalet değil mi?
Yani şey yok, ağırlık yapmasın diye kabine gerek yok.
Hı hı. Evet, yatağımız. Yatak kaça kaç abi ölçüsü? İki kişi burada gerçi rahat yatar da.
Evet.
Yatıyor. 1.45'e.
2'ye 1.40.
Değil mi?
1.45'e. 45.
45 pardon, 1.45'e 2.
Hı hı.
İki kişilik yatak.
Evet.
Kampta öyle idare edeceksin iki kişi.
Tabi burada asil Atatürk'ümüzün de resmi. Arkadaşlar şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Arkadaşlar insanlar burada yaşıyor. Keyifle, huzurla, mutlulukla hayatlarını idame ettiriyorlar. Gördüğünüz gibi.
Neyse şey yaparız sonra.
Şöyle bakalım, burada yavru kedilerimiz de var.
Ee,
<laughs> Tabii dışarıya da sandalyelerimizi alıyoruz. Şimdi Tuncay abimizle de birkaç dakika sohbetimiz olacak. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet, videomuz şimdi başladı. Tuncay abiyi ziyaret ettik. Karavanının içini gezdik. Mümkün mertebe gösterdik. Siz de eşi oluyordunuz galiba. Memnun oldum bu arada. Şimdi bizim bu videoyu çekmemizdeki amaç, şimdi yeni karavana başlama hevesi olan arkadaşlarla ilgili, siz tecrübelisiniz haliyle.
Evet.
Bununla ilgili size bir soru cevap şeklinde yapalım. Arkadaşlara da çok fazla sıkmadan, fazla vakitlerini almadan sonuçlandıralım. Şimdi bu karavan nasıl bir karavan?
Çekme karavan. Çekme dedi.
Bu çekme karavan.
750 kilo altı.
Evet.
Büyük ehliyet gerektirmeyen
B ehliyeti
B ehliyetiyle kullanılabilecek bir karavan. Ruhsat, plaka gerekmiyor.
bildiğim kadarıyla evet, ruhsat vergiden muaf.
Muayene gerekmiyor. Vergiden muaf. 750 kilo üzeri olursa mutlaka plaka alınıyor.
Evet.
Ruhsat alınıyor. Tabii plaka alınca ruhsat da mecburen alınıyor. Vergisi var. Yıllık muayenesi var. Şey gibi, minibüs gibi, kamyonu.
750 kilo üstü olanlar için değil mi?
Tabii 750 kilo üstü olanlar için.
Evet. Onlar da öyle.
İşte onlar biraz daha büyükçe oluyor. Ne bileyim, içinin şeyi, teferruatı da olabiliyor. Ama ben bunu özellikle fazla şey ağırlık olmasın diye içine fazla dolap falan koydurmadım.
Evet.
Duş, tuvalet koydurmadım.
Ya içinde dolu eşyasıyla vesairesiyle birlikte 750 kilo geçiyor mu?
Geçer. Geçiyor tabii.
Geçiyor değil mi?
Yani fabrika çıkışı 750 kilo altı. Şeyde benim faturada 720 kilo yazıyor.
Hı hı.
Ama tabii içine biraz eşya doldurulursa 750 kiloya geçiyor ama yani B ehliyetle kullanabiliyorsunuz.
Tabii. Ya her araç çekiyor mu peki bunu? Mesela motor hacmine göre tabii değişir ama.
Valla tabii motor hacmine göre değişiyor. 600 kiloluk şeyler var mesela. 1600 motorla çekebiliyorsun. Dizel olursa daha rahat çekiyor.
Evet.
Benzinli araçlarla çekmek biraz daha zor.
Evet.
İşte benim şey var, büyük 2200 motor benim arabam. Rahatlıkla ben bir sorun yaşamıyorum.
Peki ne zamandan beri yaşıyorsunuz karavanda? Hani kullanıcı olarak hani burada için sormuyorum ama evet.
Yani karavanda yaşamıyoruz da evde yakın.
Hı hı.
İşte buraya park ettik. Şey olmadığı için zor.
Tabii mahalle arasında, sokak arasında.
Mahalle arasında bu park etmesi zor. Apartmanın zaten parkı yeterli değil.
Evet.
Sokağa bırakamıyorsunuz. Neden bırakamazsınız? Çünkü ne olacak ki, hırsıza kilit olmaz.
Ama tabii, tabii.
Ama burada bir güvencesi var. Güvenli.
İspark burayı güzel bir hale çevirmiş. Evet, karavan kampı için.
Burada bir kalan arkadaşlar da var. Burada şey yapan, yatıya kalanlar da var.
Zannedersem 3 tane karavanda bir de daimi yaşayan insanlar var.
Değil mi?
Hemen hemen 65-70'e yakın karavan var şu anda.
Evet. Epeyce karavanda gördüm.
Evet.
Peki Tuncay abi burada şey var mı? Elektrik durumu nasıl? Var mı?
Elektrik yok. Yani bir karavan parkı değil aslında burası.
Hmm,
Aslında burası Orhan Gazi Parkı'nın, Maltepe Orhan Gazi Parkı'nın otoparkı.
anladım.
Burayı topladılar. Biz öbür taraftaydık. Tenis kortlarının oradaydık. Oraya pandemi hastanesi yapılacak diye, tenis kortlarının orada pandemi hastanesi yapılacak diye bizleri buraya aldılar.
Evet.
Ama buraya karavan parkı olarak düşünüyorlar.
İleride gelebilir o zaman.
Şey yapacaklar. Şu iki tane kapı var girişi.
Evet.
Orayı kapatacaklar. Herhalde etrafına da bir çit çekip yabancı aracın girmesini önleyecekler.
Hı hı. Ha, yasaklayacak. Evet. Sadece karavan kullanıcılarına ait olacak.
Yalnızca karavan kullanıcılarının arabaları girebilecek buraya.
Anladım. Anladım.
O zaman daha emniyetli olur. İnsanların da girişini yasaklayacaklar buraya.
Anladım. Güzel. Kimse kafasına göre hani ben geldim gezeyim bakayım edeyim diye giremeyecek.
Yani normal yapamayacak. Onu güvenlik açısından hatta tek kapı yapacaklar ileride o tarafa tek kapı yapacaklarını söylediler.
Evet, güzel. Güvenlik açısından iyi. Evet.
Yalnızca abone kartıyla gireceksiniz.
Sadece abone kartı yok.
Bir de ortaya şey düşünüyorlar. Onu söyledik. Çünkü bu parklara giriş yasak olduğu için şeyleri de tuvaletleri de genel umumi tuvaletleri de kapattılar.
Evet, kapattılar.
Tuvaletler kapalı. İşte buraya bir bayan erkek tuvaleti, orta yere bir bayan erkek tuvaleti düşünüyorlar.
Evet.
Şey için, karavan parkı için yalnızca.
Sadece karavan kullanıcıları için.
Evet. Şu anda zaten parka şahıs olarak da giremiyorsunuz.
Evet.
Yani parkın ön tarafına girebiliyorsunuz ama sahile doğru yürüyüş yapamıyorsunuz, yasak.
Evet. Evet.
Araç olarak normal hani parasını vereyim de giremiyorsunuz şeye, parka.
Şu an evet ben de aracımı sokamadım. Kapalı. Gişeler kapalı.
Sokamazsınız ama ben girdim.
Evet.
Çünkü benim abonman kartım var.
Ha, abone kartı.
Karavan kayıtlı abonman kartım var.
Peki konumlandırmadan bahsetmişken buranın kirası ne kadar abi? Aylık ne kadar kira?
Aylık 340 lira veriyoruz araç başı.
340 lira. Çok güzel. 340 lira.
Araç başına. Yani işte geliyoruz burada rahat, ne bileyim oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, sohbetimizi yapıyoruz arkadaşlarla.
Nerelere gittin peki abi bununla?
Ben bununla bir iki yere gittim. Daha geçen sene yaz sonunda aldım karavanı.
Ha, yeni aldınız.
Yeni aldım. Bir Karadeniz'de gittim.
Fiyatını soracağım ama en son soracağım.
Kefken, Kerpe, Cebeci'ye gittim.
Hı hı.
Bir de bayramdan sonraydı değil mi? Ramazan, Kurban Bayramı'ndan sonra okullar açıldıktan sonra da daha rahat olur diye
Hepsinden sonra okullar açıldıktan sonra gittik.
Seferihisar Sığacık'a gittik.
Seferihisar.
Sığacık'ta.
Evet.
Orada arkadaşlarla, hatta bu arkadaşla beraber gittik. Bu beraber arkadaşımız. Orada bir 10 gün kamp yaptık deniz kenarında.
Nasıl yolda gidişte, çekimde falan herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu?
Kamp. Ha, dikkat edeceksiniz.
Değil mi?
Dikkat.
Savrulma vesaire.
Tabii tabii dikkat. O savrulmaları fazla hızlı yani normal şeyde zamanla yalnızken benim arabayla 130, 140, 150, 160'a kadar çıktığım oluyordu şeyde.
Gerçi mekanizmaları var gerçi ama. Oo, gayet güzel.
Ama bundan yapamazsınız.
Evet. Kaç model abi bu karavan şu an kaç yaşında?
Karavana taktım. Yeni sıfır aldım ben.
He, sıfır aldınız.
Özel yaptım.
Ne bunun markası nedir?
Gündoğdu karavan.
Gündoğdu.
Gündoğdu karavan.
Isıtması vesaire var değil mi?
Hepsi içinde şey var. Webasto'su var.
Hı hı.
Webasto. Mazotlu kalorifer.
Tüpü vesaire dışarıda herhalde değil mi?
Yok. Tüpü de şeyde, içeride şu arkada yatağın altında tüpü var.
Ha içinde. Ha arkada. Ha yatağın altında.
Pis su deposu 200 litrelik pis su deposu, 200 litrelik temiz su deposu var.
Evet.
220 volt elektrik var.
Evet.
Buzdolabı var içeride. Tüplü ocak var, iki gözlü ocak. Lavabosu, ne bileyim şey,
Yani bir yaşamı idame ettirecek her şey içinde mevcut.
kalabilirsiniz. Kalabilir. Tabii tabii. Her şey.
Peki abi bu, şimdi yeni başlamak isteyen tabii ki birçok hevesli genç arkadaşlarımız var. Bunlarla alakalı şimdi arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Hani ilk başlangıç yapacak olan arkadaşlara.
Valla amaç. Karavan alırken esas amaç. Motokaravan mı? Çekme karavan mı?
Tabii bunun maliyeti 750 kilo aldı olduğundan ötürü
Maliyeti var. Tabii motokaravanlar daha pahalı.
evet.
Neden? Ha, çekme karavanla ne oluyor? Belki çekme karavanın da maliyeti yüksek oluyor. Çünkü bir de araç almanız gerek.
Tabii. Ama bunun şöyle bir avantajı var. Atıyorum bunu gittiniz, İzmir'e gittiniz. Bir kampa bıraktınız aracınızla gidip gidip gezip tekrar geri dönebiliyorsunuz.
Rahat bak. İşte o karavan alırken ki amaç diye başladım ya.
Evet.
O. Gittiniz, kampa gittiniz. Arabayla büyük motokaravanla bağladınız arabayı, elektriğini bağladınız, suyunu bağladınız, ne bileyim pis su giderini falan bağladınız. Ama gezmek istiyorsunuz. Nasıl gezeceksiniz?
Tabii.
Koca karavanla, arabayla şehir içine giremezsiniz.
Koca arabayla. Evet.
Şehir içine girdiğiniz park edemezsiniz.
Evet. Park sıkıntısı.
Ama biz bunlar, mesela biz geçen sene dediğim gibi Sığacık'ta 10 gün kaldık. Bir önceki sene gene Sığacık'a gittik. O zaman karavan yoktu. Arabayla gittik. Arabayı kampa bağlıyorsun, hiçbir yere çıkamadık.
Değil mi? Bir de öyle bir
Ama bu sene karavanla gittik. Hadi dedik gidelim Kuşadası'na. Yakın. 2 saatlik, 1,5-2 saatlik yol. Kuşadası'na gittik, gezdik. Karavan yerinde arabayla gittik. Ne bileyim bir gün Çeşme tarafına gittik. Daha rahat geziyorsunuz. Yani Koca arabayı bir Çeşme'ye gittik. Zaten Çeşme meydanından aşağıya iskeleye indirmediler. Yasak.
Evet.
Geri döndük. Arabayı park edip bir yere park etseniz o karavanı nereye park edeceksiniz? Zaten yer yok.
Şimdi bu çekme karavanları da atıyorum hep kampa katılmak zorunda mısınız? Atıyorum Bodrum'a gittiniz.
Hayır.
Herhangi bir koya yakın bir yere gittiniz, değil mi?
Hayır.
Buraya park edeme.
Elektriğini var. Elektriğin 220 volt elektrik var. Buzdolabı çalışıyor 220 şeylerle, yukarıdaki güneş enerjisinden 220 de var karavanın içinde, 12 volt da var.
Güneş enerjisi değil mi? Evet.
Telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Ne bileyim, buzdolabını da çalıştırabiliyorsunuz. Yeri geldiği zaman matkap da çalıştırıyorsunuz 220 voltla.
Tabii. Tabii uzun süreli olmama kaydıyla.
Yani tabii canım, yani 200, şu anda o bakımdan yani hizmet konusunda
Ama o zaman işte tuvalet olayı şart.
yok işte, hizmet konusunda
O şeyle tuvalet olayı şart.
çekme karavanla
Motor karavan.
motokaravanın bir farkı yok içerideki yaşam konusunda.
Evet.
Her türlü ikisinde de konfor var. Zaten motokaravanda bunun kadar önünde bir şoför mahalli var.
Aynen öyle. Baktığınızda öyle.
Şoför mahalli var. Eğer ki böyle bir kampa gitmeyecekseniz, ben doğada istediğim yerde kalırım 3-4 gün, 5 gün, bir hafta. O zaman içeride otomatik öğütücülü tuvaletiniz gerek.
Değil mi?
Tabii. O kimyasalları var. Tuvaletleri şey yapıyor, sıvı hale getiriyor.
Ha, anladım anladım.
Sıvı hale getiriyor onları.
Doğada herhangi bir zarar vermemiş oluyor.
Ama ben kalkıp da bu çekme karavanla Zigana ormanlarında kamp yapacak halim yok.
Ya haliyle.
Yani veyahut da bir şey, amacım ne?
Tabii sonuçta.
Ben çıktığım zaman gidiyorum bir kampa. Kampta daha rahat var.
Tabii.
Daha rahatlık var. Emniyet var. Bir de o var.
Kesinlikle.
Şimdi Bodrum'a gittiniz, bir koya çektiniz. Emniyet yok bir kere. Gece ne olacağınız belli değil.
Hani kim gelecek, kim gidecek belli değil.
Ama bir kampa çekiyorsunuz. Kampta zaten içeriye giriş yok. Emniyetlisiniz. Her türlü şey, kampın her türlü olanağından faydalanıyorsunuz. Veriyorsunuz yani günlük 100 lira, 150 lira neyse araç başına. Ama karavanı, kampın her türlü duşundan, tuvaletinden, deniz kenarındaysa denizinden, her şeyinden, elektriğinden, suyundan, buzdolabından faydalanıyorsunuz.
Elektriğinden, suyundan, hepsinden faydalanıyorsun. Evet. Evet.
Çamaşırhaneleri oluyor, yemekhaneleri oluyor, bulaşıkhaneleri oluyor.
Mesela ben onu bilmiyordum mesela. <laughs>
Tabii yani güzel,
Bazı kamplar var.
Evet.
Güzel kamplar.
çok güzel kamplar var. Çok güzel karavan kampları var. Karavan ve çadır kampları. Mesela böyle giriyorsunuz, bir taraf karavanlara, bir taraf çadırlara ayrılmış.
Evet.
İçeride çok güzel tesisler var. Bulaşıkhanesi var.
Mutfağı var, ocakları var. Böyle bir, yani ismini söylemeyeyim. Gümüldür'de güzel bir kamp var.
Yok, söyleyebilirsiniz. Arkadaşların bilgisi olsun.
Türkiye'nin en güzel kamplarından biri, en iyi kamplarından biri Hipokamp diye. Bir Hipokamp.
Arkadaşlar Hipokamp.
Bir şey var, mutfak kısmı var.
Evet.
Giriyorsunuz bembeyaz seramik döşeli, ya her yer duvarlar ve yerler.
Evet.
Zannedersem dörtlü ocaklardan bir 20 tane kadar bir ocak var.
O çok güzel. Kapsamlı.
Kapsamlı. Bulaşıkhanesi var ayrıca. Ayrı bir yerde bulaşıkhanesi var. Duşu, tuvaleti var, her şey var.
Evet.
Çamaşırhanesi bile var. Çamaşır makinesi bile var.
O ne güzel.
Yani o amaçla şey yapıyorsanız ben niye fazla bir yük taşıyıp da şey kabini, tuvalet kabini, duş kabini filan şey yaptırıyorum. Ben kampa gideceğim.
Ya.
İşte amaçlardan biri de o.
Evet.
Kampa mı gideceksiniz?
Yoksa kafama göre mi?
Kafama göre takılayım mı diyeceksiniz.
Tabii çünkü şimdi sonuçta bu tip karavan alıp Avrupa turu yapan var. Çok uzak yollara düşen giden var.
Tabii. Ha, Avrupa turuna filan çıkmak isteyen arkadaşlar için tavsiyem motokaravan.
Motokaravan değil mi?
Bunlarla yurt dışına çıkarsanız, dediğim gibi gittiniz, Balkanlarda geziyorsunuz. Bir yere karavanı bırakıp nereye bırakacaksınız da arabayla geleceksiniz?
Tabii yer bilmiyorsunuz değil mi? Doğru, doğru.
Emanet, ne kime güveneceksiniz?
Doğru. Sonuçta hiç bilmediğimiz bir yer oldu.
Onun için yani yurt dışına çıkacaksanız motokaravan. Ama ben yurt dışına karavanla gitmem.
Emeklisiniz galiba değil mi abi?
Emekliyim. Emekliyim. Ya hanım emekli, ben emekli.
Peki.
Ve işte zaten genellikle karavan yani gençler arasında da yavaş yavaş başlıyor ama
Bizde karavan kültürü böyle henüz daha bir çok gelişmiş bir şey değil.
genellikle emekli olduktan sonra, yani belli bir yaştan sonra karavancılığa şey yapılıyor.
Evet, herkesin hayali aslında.
Bakın şurada gezin. En şeyi genci, karavancı olarak en genci 45-50.
50 yaşındadır.
45-50 yaşında. Evet.
En genci. Ha, ama güzel bir şey.
Güzel.
Bir de şu var. Şimdi otellere gidiyorsunuz. 5 yıldız otel, 4 yıldız otel. 3, 4, 5 yıldız otelin zaten odadaki hizmet birbirinden farkı yok.
Yani standart.
Temiz yatak, çarşaf, banyo, tuvalet. 5 yıldız da olsa aynı temizlikte.
3 yıldızlı da olsa aynı.
3 yıldız da olsa aynı.
Tabii.
Ne oluyor? İşte her şey dahildi bilmem neydi falan filan giriyorsunuz. Her şey dahile girdiğiniz zaman tatil yapamıyorsun ki bir kere.
Öyle.
Otelden çıkamıyorsun. Para verdim diyorsun.
Otelden çıkma imkanı yok. Evet.
Kişi başı en ucuz 250 lira. Bir günlüğü iki kişi hanımla ben 500 lira.
Şu an daha yüksek. Yani şu an bir
Daha yüksektir de.
Evet.
5 gece bir otele gidelim desek ultra her şey dahil otel konsepti o 8-10 bin lira.
Ultra her şeye dahil otele girersen zaten çıkamazsın bir daha.
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Onun için karavan. Biz Sığacık'a gittik iki arkadaş. Ertesi yerleştik. Ertesi sabah kahvaltımızı ettik mi etmedik mi? Direkt Sığacık'a indik.
Ettik ettik.
Kahvaltımızı ettik.
Kahvaltılık aldık yanımızdaydı zaten kahvaltılık.
Sığacık'a indik. Kamp Sığacık dışındaydı.
Evet.
O market bu market 500 liralık alışveriş yaptık. 10 gün yedik.
Değil mi? Ne güzel.
Ha istersen makarnaya, ister menemen yap ye. Kampçılığı, karavancılığın şeyi o. İstersen de mangalını yap.
Tabii bir de böyle dışarıda doğanın içinde yemesi, içmesi daha keyifli.
Ha, istediğin zaman ye.
Tabii.
Yok elinde tepsiyle sıraya gir. Ondan al, ondan al, ondan al.
Yani
Ha. Ama biz yani maddi açıdan bir kere artık genellikle dediğin gibi gençler de karavancılığa dönüyor.
yani maddiyat tabii ki tabii ki ama bunun işte bir manevi güzelliği var zaten.
Neden? Maddi açıdan hakikaten büyük şey. Bir de manevi doğanın içindesin.
Evet.
Doğanın içindesin.
Kafanıza göre istediğiniz zaman kalkın, istediğiniz zaman yemeğinizi yapın, istediğiniz zaman <coughs> gezin, tozun.
Ha. <coughs> Tabii canım yani o bakımdan karavan avantajlı. Şeyden yani otel turizminden daha avantajlı.
Evet. Tuncay abi çok teşekkür ederim sohbetin için.
Rica ederim.
Peki son olarak arkadaşlara bununla ilgili bir de fiyatını söyleyelim. Çünkü soracaklardır mutlaka. Biz bunu alırsak, sıfır alırsak nedir? Bunların ikinci elleri nedir?
Vallahi şeyden karavanın ebatına, boyuna göre, içindeki fonksiyonlarına göre fiyatları değişiyor. Mesela şuradaki arkadaşlar tabii tabii.
Tabii opsiyon koyduklarca fiyatları artıyor.
Arkadaş mesela 3.75 karavan, 4.30 karavan, 5.25, 4 metre, 4.30.
Sizinkinin ölçüsü kaçtı? Ha, 4.30'a yeni 2 metre.
4.30'a 2 metre. Yani karavan boyu, büyüklüğü, ne bileyim içindeki teşkilatı, teferruatına göre değişiyor. Bir tane Webasto taktırıyorsunuz 2500 liraya.
Değil mi?
Bir Webasto taktırıyorsunuz 5000 lira.
Tabii o da markasına kalitesine göre değişiyor.
Ha, markasına göre değişiyor. Panel değil, elektrik, aküsüydü, bilmem nesiydi falan. Ben şu bana 40 bin liraya mal oldu.
40 bin lira.
40 bin liraya mal oldu bu vaziyette. Ha, başka bir şeyler de ekstra kondu, bir şeyler yaptı. Bak koku geliyor işte. Arkadaşlar iftar hazırlığı yapıyor.
Evet yine <laughs> aldım kokuyu.
O yapan arkadaş şey zaten İbrahim 0 numara aşçı.
Doğrudur.
0 numara.
Gelen kokudan belli.
Ha.
<laughs> Şimdi
<laughs>
Ha.
maalesef tabii şeyler kapalı olunca
Evet.
Onun için şey valla tavsiye ederim. Ama kullanım amacına göre herkes düşünecek.
Tabii.
Ben niçin karavanı alacağım?
Şimdi ben bunu aldım, kullandım, bir iki yere gittim. Bir ay sonra ben buna yer bulamadım, işte sıkıldım, ben bununla uğraşamam demenin de bir çok anlamı yok.
tabii tabii.
Öyle bir şey olacaksa hiç girmeye gerek yok.
Evet. Tabii tabii. Onun için yer mevzusu. Ben şimdi Evin önünde sokak. Şurada hemen İdealtepe istasyonu.
Ya Maltepe'de zaten araç park edecek yerde sıkıntı yaşarken şimdi.
Nereye koyacaksınız? Burası büyük bir nimet.
Evet.
Hakikaten nimet oldu. 340 lira, 400 lira olsun. Gene vereceksin.
Tabii.
Nereye sokağa koyamazsın ki karavanı?
Aynen öyle.
Nereye? Apartmanın önüne koyacaksın koca şey. Bir kere apartmanın alt katında oturan isyan edecek. Önümü kapatıyor diye.
Aynen öyle. Sokak ortasında olmaz dediğiniz gibi.
Sokak ortasında olmaz. Hadi oldu. Güvencesi yok. Ne olacak?
Yani
Kilit. Şey mi yani?
tabii açmak isteyen her türlü açar.
Ha.
Yani sonuçta hem zarar.
Açmak iste. Ki hırsıza kilit mi vurur? Olur.
Aynen öyle.
Olmaz. Onun için yani karavanı yer mi konusu?
Aynen öyle.
Yer konusu çok mühim. Karavanı alıp da nereye 2 ay gezdin, aldın, gezdin, gezdin, geldin, karavanı koyacak yer yok. Hadi buyurun.
İşte aynen öyle.
Atsan atamazsın, satsan satamazsın.
Bu da araç değil ki otomobil gibi hemen alayım yarın satayım diyemezsin.
Tabii. Olamaz. Olmaz. Evet.
Size de hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Tekrar keyifli keyifli gezin.
Sağ olun.
Keyfini
İnşallah
İnşallah.
çıkartın, tadını çıkartın.
herkes keyfini çıkarsın.
Darısı başınıza diyelim.
İnşallah. <laughs> Şeyler açılırsa eğer.
Amin, amin. İsteyen herkesin kendi gönlüne göre versin.
Evet.
Herkesin gönlüne göre versin.
Tatlı sohbetin için de çok teşekkür ederim. Size de ablacığım
Rica ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
vaktinizi aldım. Tekrar helal edin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Devamı gelmesi için yine gezeceğiz. İlerleyen günlerde farklı karavanlara bakacağız. Bir de motokaravanları kontrol edeceğiz başka zaman. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.